Kahramanmaraş'ta İ H H İnsani Yardım Derneği aracılığıyla bağışçılar tarafından satın alınan kurbanlıklar ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırıldı.
Tamam.
Arefe günü gerçekleştirilen dağıtımla birlikte birçok aile bayram sevincini yaşama fırsatı buldu. Bağışçılar tarafından alınan canlı kurbanlıklar dernek gönüllüleri tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. İ H H Kahramanmaraş temsilciliği yapılan bu yardımın şehirde yaşayan dezavantajlı gruplara umut olduğunu belirterek hayırseverlere teşekkür etti.
Kahramanmaraş'ta iki bin dokuzdan beri dernek faaliyetlerimiz devam etmekte. iki bin dokuzdan beri yine Kahramanmaraş'a has canlı kurban bağışlarımızı yetim ve ihtiyaç sahibi ailelerimize Arife günü teslim ediyoruz. Severlerin kurbanlarını bunlar vekaletini alarak kes, kesiyorlar. Bütün bağışlarımızdan Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah. Bugün canlı kurban olarak on aileye kurban dağıttık. Ama Kahramanmaraş'tan yaklaşık altı yüz elli civarında kurban bağışı derneğimize yapıldı ve bunu İ H H'ya daha çok da yurt dışı olmak üzere İ H H'ya gönderiyoruz bunları. Bunun dışında yetim faaliyetlerimiz var. Yaklaşık Kahramanmaraş'ta yedi yüz civarında yetime destek veriyoruz. Kardeşlerimize düzenli bağışlarımız oluyor. Onun haricinde giyim bağışı, gıda bağışları, eğitim bağışları gibi bağışlarımız da devam etmekte. Tüm bağışçılarımızı ve Kahramanmaraş'taki hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah hayırlara vesile eylesin inşallah.